Merhaba arkadaşlar. Bugün Elle Sevde Edit'le ve oyun videosu çekiyoruz. <laughs> Bu benim ilk videom, o yüzden çok heyecanlıyım.
Bu arada ben de buradayım.
Evet, İnci Sevde.
Şimdi X O X oynamak istiyorum ben ilk önce. Yiğit sen mi yuva- Burak sen mi yuvarlak olacaksın yoksa X mi olacaksın?
X.
Tamam, ben başlıyorum.
X şanslı. Sevde tam salatası.
Berabere kaldı. Evet, tekrar oynayalım bence. Bu sefer X ben olayım. Bir dakika. Ben kazandım. Ben kazandım. Şimdi eve gidelim. Bakayım başka hangi o oynayalım. Hiç olsun mu? Tamam.
Sıra bende.
Sıra sende. Ben kazandım. Tekrardan.
Ben video çekeyim.
Şimdi son olarak bence bir de bu oyunu oynayalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
İnci yaptı. Sıra bende İnci.
Tamam.
Ay inci, inci dedi.
Evet. Bence bu videoluk bu kadar yeter. Bence bu video bu kadar yeter arkadaşlar.
Aa, kanalım.
Bu kardeşimin ilk videosuydu. Biraz heyecanlıydı. Bir dahaki videoda görüşürüz.